Kameraya doğru yumruk atarım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz birlikte ev yapacağız. Benim şehrim vardı biliyorsunuz, bayağı bir videom var. Hoppa, arkamda şehrim var. Evet. İlk olarak şöyle göstereyim diyeceğim, sonra göstereyim. Şimdi ben şöyle temel memel yaptım. Şöyle aslında ben dışarı çıktığım için arkadaşlar şey yapamadım. Videoyu durdurmuştum. Ama gitti. Kayıt gitti yani. Çok hızlı yapmaya çalışacağım. Orada da yapmışım. Onun aynısını yapıyorum. Şöyle yapmışım. Bu arada arkadaşlar şuralar ta ileride belediye binası var. Şurayı şöyle hızlıca camlarımızı koyalım. Tabii böyle bunlarla kapatacağım. Hızlıca koyalım. Bu arada ben bunun ışıklandırmasını videoların sonunda yapacağım. Yani söyleyeyim şimdiden. Uçtuğum için galiba.
İlk şurayı da yapayım. Allah'ım. Uçuyorum diye de yani oraya koyulmaz. Da yapalım. Bazen bloklar gözükmüyor. Şimdi şuraya şöyle bir şey yapacağım. Ama ilk şunu alalım. Ben bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım. Evi bitirdim. Tabii ki. Ama gerçekten de güzel oldu. Yani ev güzel oldu. Ama görmeniz lazım. Yani yapabildiğim kadar iyi yapmaya çalıştım zaten. Ben normalde böyle dıştan merdivenli evler yapmam. Yani yapmıyordum. Ama artık yani yapmaya başladım böyle. Yapa yapa belki çok güzel oluyor. Gösteriyorum, hazır mısınız? 3, 2, 1. Fokus. Ve bu evimiz. Böyle bir ev yaptım. Çok da büyük değil. Hatta böyle bir havamız olsun diye bir şömine yaptım. Yani siz de yapabilirsiniz. Böyle bir şömine yapabilirsiniz. Böyle şömine yaptım. Artık evin içini yapmadım. Çünkü satın alan kişi de alır. Böyle ev yapma videoları da gelir yani. Şimdi şehri gezeceğim. Ondan hepsini yaptım evin. Şimdi üstüne göstereyim. Böyle çıkılıyor. Hop, çıkalım. Böyle bir şey. Şimdi şey şura birleşmedi ama dur, bir şey unuttum arkadaşlar. Benim her eve yaptığım bir şey. Şimdi onu da hemen yapayım. Yani böyle. Şimdi şuraya çit kapısı koyacağım. Böyle yani. Şunu da atalım.
Yani böyle bir ev yaptım. Şimdi size şehirdeki evleri göstereceğim. Özellikle bunun kapısı nerede? Eymen yapmışsın yapmışsın da kapısını yapmışsın. Şöyle biz kapı yapalım o zaman eve. Yalnız bu biraz... Oo, bu değişik yapmış. Merdiven koyulacak oraya, dur. Eymen'e biraz avans geçeyim. Bir şey yapayım böyle. Güzel. Sen, dur öyle yapmayacaktım. Kuvars. Kuvars lazım bana. Kuvars blok. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Eymen'in en sevdiği giriş onlar. Girdik eve. Bakalım tavan yüksekliği boyumuz kadar. Evet. Bir hata daha. Ben ondan böyle evlere gidip eleştirip bakıyorum. Eymen bunu yaparken biraz hatalı yapmış ama ikinci kat güzel. Evet, Eymen pek usta olmadığı için. Ama yine de evi güzel yapmış, sevdim. Normal bir ev zaten, bunu biliyorsunuz. Furkan'ın tamamlanmamış. Hiç tamamlanmış. Ama kullanmadığı bir yani ev gibi bir şey. Evi çok hiç benzemiyor. Şunları da tam işe yaramıyorlar. Envanter bomboş gezmek istiyorum. Evet. Bura Eymen'e yaptım bir evdi. Bu zemini yapmadım. Eymen yapar diye düşündüm. Yukarı çıkarayım. Oo, Eymen yukarıyı yapmış. Ben bunu elmas koymuştum. Eymen ödül olarak ev yapmıştı. Bak burada ne yapmışım ben? Ben bunu nasıl yapmışım? Ha, bloklarla buraya da şey yapmışım. Tamam. Ev değil. Benim evim. Kullandığım ev. Şu ana kadar zaten bu evi biliyorsunuzdur. Konuşamadım. Sandıklar var burada böyle.
Şöyle bakalım burayı nasıl yapmıştım. Buraya değişik bir yer yapmıştım. Buraya da yatak koymuştum. Evet, gece olmadığı için uyuyamıyoruz. Şöyle karşıya doğru geçelim. Burada banka var. Size bankayı gösterdim hatta Herobrine bölümünde. Tabi onda Eymen olmuştu. Ben sesi çıkarttım zaten, belliydi. Burada kapılar vardı. Burayı boş bıraktım. Evet, burayı boş bıraktım. Şalter alayım. Ha, direkt düğme alayım. Burayı doldurdum ben böyle rastgele. Şunu koyarken o kadar yoruluyorsunuz ki. Kapıyı kıracağım. Mecburdum. Bir kapı. Şuraya da fake olsun diye şunları koyalım. Tamam. Envanter boş. Yine mi düğme? Çalışmıyor. Çalışmıyor. Kapı bozuk şu an. Şuradan şöyle. Oo. Bir tane kapı ya. Kapı niye açık? Genetik mi öyle? Bak. Kapatmanın yöntemi yok. Bu nasıl böyle kaldı? Tövbe tövbe. Ne alakasızca bir şey. Kapı açık kalmış. Koymuyorum kapımı. Bu umurumda değil. Kapı kafayı yedi ya. Ya bura böyle işte Furkan'ı falan kaçırmışlardı. O bölüm işte. Burada Furkan saklanıyordu. Burada personel yeri var. Burada Emin'i yine yaptı saçma sapan evlerden. Furkan'ın yaptığı bodrum katlı ev. Burada benim yaptığım değişik evlerden bir tanesi. Çok geniş değil ama güzel bir ev yapmaya çalıştım. Böyle oturup oturup kalk oturup kalk yapabiliyorsunuz. Şöyle burada üst katı.
Üst katı da yine oturak oturak. İşte öyle. Böyle geçinip gidiyoruz. Bir de belediye başkanı odamı göstereceğim. Ben oraya gidene kadar 15 saat geçecek. Şöyle. Evet, benim odam üst katlarda. Buradaydı benim odam. Burada izinsiz girmez, Burak Başkan'ın yeridir diye yazıyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. İzlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.